Özgür Yekta Dağ Tekin kardeşimiz bana meydan okumuş. Gelsin. Bulup geliyorum. Ay ay. Ya çok canınızı yiyin böyle. Beni yenecekmişim filan. Ağır olmuyorum kardeşim.
Time to take care of the weeds.
Şarj alıp geldim, hadi bakayım. Yemediyse koşabilirsin. Herhalde götü yemedin, neyse. Biz bekliyoruz yine de. Gelene kadar ben de canlıda duracağım. Gelsin bakalım. Neyse, şu an ağzımı açmak istemiyorum. Bakın relax evde oturuyordum, sinirimi bozdunuz ha. Dynamike alıp dostluk açacağım, oynayacağım. Onu bekleyeceğim. Hadi bakalım. Bayağı ezeceğim seni. Özgüriyet. İnternetim gitmezse tabii ki yeneceğim. İnternetim giderse onun şansına. Gel. Hadi bakayım Özgür. Bekliyor oraya. Herhalde geldi. Geldin mi lan? Brawl'larda hoş geldin kardeşim benim. Nasılsın? Kardeşim benim, nasılsın? Hoş geldin. İlk sen geldin, hoş geldin. <laughs> Yeni hesabım bu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hesabım çalınmıştı. Çalınan hesabım da buydu. Bakın göstereyim onu da. Şurada. Yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz şeyleri. Brawl'larda kardeşim benim hoş geldin. İyiyim abicim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şerefsizleri yeneceğiz ya. Şerefsiz kişileri yenmeye çalışacağız. Hani ebesini yiyeceğim ama neyse. Efendim abicim. Kuzen. Şunları. Kuzenim falan bilmiyor benim hesabımın çalındığını. Saf aşkı.
Hesabımı çalan kişi de arkadaşlar şudur. Şu şerefsizi linçleyebilirsiniz arkadaşlar. Kutup ayısı da mı burada? Oha ya. Nerede o? Bakayım. Burada bir yerde olması lazım. Egemen. Arkadaşlar bu kişiyi linçleyin arkadaşlar. 3 kişiyiz. 300 kişiyiz pardon. 300 kişi bu şerefsiz amına koduğum evladını linçlesin. Şerefsiz Crow'u var, benim hesaba dalmış. Ebesini siktiğimin oğlu. Bu arada arkadaşlar yorumlara bir şeyler yazın ya. Canımız sıkılmasın, sohbet edelim. Of of, bu hesap gitti. Bakın bunlar kalmıştı, gitti hesabım. Neyse şimdiki hesaba bakacağız artık. Bu arada arkadaşlar Tomar 753 ben de yapacağım. Tomar 753'ü ben de yapacağım. Haydi bakayım. Tomar 753 ile oynayalım hatta. Yeni açtım bu hesabı arkadaşlar. Tomar 753 adı. Bu arada bir kişi var. Arda var herhalde. Brawler Arda var. Konuşsun ya. Yorumlara bir şeyler yazın. Canımız sıkılmasın. Yeter ki. İnternetim gitti. Vay senin ben. Ananın. Evet geldi, görüyorsunuz. Bunları açmayacağım. Bunları da açmayacağım Brawl Pass'i. 20. kademeye gelip Tomar 753 adıyla sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Hemen hesaplaşma açıyoruz. Özgür Yekta neredesin lan? Meydan okuyordun ya, hani gel. Adam sen gelsene.
Let's go get him.
Korktu kaçtı herhalde. Yorumlarda bot yazmış bana. Bot eben. Lan lan ama bak internetim gidince ben ne yapayım? Bu aralar arkadaşlar internetim daha doğrusu gitmiyor. Ne oluyor söyleyeyim. Telefonumun sıkıntısı bu. Ne yapıyorsunuz?
Let's do this.
Savaşıyoruz kardeşim. Kazanan istediğine yaptıracak bir şey.
Daha doğrusu hesabına yapacağız arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Hesabına savaşmak isteyen gelebilir arkadaşlar. Hesabına yapmak isteyenler gelebilir. Hesabına. Hesabına meydan okuma. Hadi bakayım. Gelmek isteyenler gelebilir. Hemen şuradan dostluk maçı kuruyorum. Kodumuz budur arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Bir kişi var zaten. 300 kişiden bir kişi var. Ben böyle şansın. Hadi kardeşim, hesabına gireceksen gelebilirsin. Brawler pardon. Brawler Hamza diyordum lan. Arda pardon. Ya kimse gelmiyor. Azıcık korktum ya. Yazın arkadaşlar, bir şeyler yazın hadi bakayım. Yani hep ben bekliyorum ya. Bir şeyler yazın da ben de cevap vereyim. Birisi bir şey yazarsa 4 yorum olacak. Şu an pardon 4 yorum diyorum ya, 5 yorum olacak. Kulüp oluştur diyeceğim de kulüp oluşturamıyorum. Ben ne yapacağım? Ben biraz çakalım arkadaşlar. Hemen kulüp kuruyorum arkadaşlar. Kulübe gelen gelebilir. YouTube TRH hesabından kulüp kuracağım. Sonra diğer hesabımdan girip o kulübe gireceğim. Tekrar bu hesaba gireceğim. Bu hesaptan ona başkanlığı vereceğim. Ben böyle bir hile çok iyi ya. Çok güzel bir hile buldum. Bakın ne yapacağım. Kulüp oluştur. TRH ailesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle yazabilirsem inşallah. TRH ailesi. Pardon, ailesi. Gelene HG, gidene SG. Gidene, pardon ya, yanlış yazıyor bu klavye yüzünden. Gelene HG, gidene SG. Dedik aile dostu dedik. 1000 kupa üstü gelebilir arkadaşlar. TRU yazdım ya. Neyse TRU olsun ya da TRU olmaz ya. Şeyler yapmam lazım ya. <laughs> O zaman Tomar 753'ten kuracağız. Ne yapalım? Yanlış yaptık. Şu an boş yapıyorum biliyorum.
Şöyle Tomar 753'e giriyoruz. Arkadaşlar bu Tomar 753'ten kutuları açtıktan sonra bu Tomar 753'ü size vereceğim arkadaşlar. Bunun için de tek yapmanız gereken kanalıma abone olup like atmak arkadaşlar. Şimdi buradan kulüp deyip kulüp oluştur. 5 seviye olman lazım diyor. Ben 5 seviye oluyorum. Tamam, ben olayım hemen. Şöyle Nita. Birisi bir şey yazsın ya. Arkadaşlar Nono Life'da da canlarım başlayacak. İstanbul'a gidince telefon alacağım. Telefon sıkıntım bitecek. Ve sizlere videolarım gelecek. O sıkıntıdan kurtulmuş olacağım. Hemen şurada pusacağım. Bu arada arkadaşlar stres topu yapımı gelecek arkadaşlar. Stres topu evde nasıl yapılır? Bunun videosu gelecek. Çok güzel. Ben şu an elimde oynuyorum arkadaşlar. Baya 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 iyi. Şu an elimde oynuyorum arkadaşlar. Sıkıyorum sinirden. Şu Özgür Yekta meydan okumuş. Ailemizden birisi bana meydan okuyor. Vay be. Birisi bir şey yazmış. Meydan okuma birazdan başlayacak. Hesabına şey yapmak istiyorsan, meydan okuma yapmak istiyorsan gelebilirsin. Hesabına. Hangi hesapla giriyorsan o hesabı ben kazanırsam ben veriyorum. Sen kazanırsan sen veriyorsun. Böyle bir şeyimiz var. Ya, internetim gitme ya. Şanslısınız bu arada, internetim gidiyor. Atakan Kondra. Kobra pardon, yanlış söyledim. AQ. Annem başucunda ağlıyor. Şöyle. Kaç seviye olduk? Hala 4 seviye olamadık. 5 seviye pardon. Ah be. Ya da kutuları açsam mı ya? Tomara 753'ten. Kutuları açsam mı? Hiç bekletmeden açacağım Tomara 753'ü. Ben sabırsız birisiyim.
Ne? Tamam, meydan mı okuyorsun? Hesabına girişeceksen gelebilirsin. Hesabına yapmak istiyorsan gelebilirsin. Brawl'larda hesabına yapmak istiyorsan gelebilirsin. Hesabına yapanlarla meydan okuyoruz ama ya ben böyle işin ta amına koyayım. Pardon. Herkesten özür dilerim. İnternetim gidiyor. Hesabına varsan gelebilirsin kardeşim benim. Ben bu arada şuradan kod geliyor musun? Tamam, geliyorsan ben kodu vereceğim birazdan. Bir Tomar 753'ü açıyoruz arkadaşlar. Pardon, ben bir tamam abi kod. Tamam. Bekle, şu kutuları bir açalım kardeşim. Savaş kutusu patlattık. Ve Rosa çıktı arkadaşlar. Tomar 753. Birazdan vereceğim kodu arkadaşlar. Ve 10 taş da geldi. Şuradan şunu da alalım. Ya bir efsane bir versen ne var? Ne var yani? Kupa. Hesabın kaç kupa? Yine Supercell'in adaletini gördük arkadaşlar. Yani iki karakter çok az. Çok çok çok. Supercell'in adaleti bu. Arda. Hesabın kaç kupa? 3600. Hangi karakterler var? Ben sana şimdi hangi karakterler var gösteriyorum. Şuradan hangi karakterler olduğunu gösteriyorum kardeşim benim. Hangi karakterler var sende? Ben gösteriyorum şimdi. Pardon. Bir hata oldu. Giriş yaptım. Ben göstereceğim şimdi karakterleri. En iyi karakterler hangisi? Söyleyebilir misin? Arda. Brawler Arda. Haydi be kardeşim. Bağlantı hatası. Bayağı bağlantı yok ya.
Şu an stres topuyla elimde oynuyorum. Yenilirsem bayağı bir stres topunu götürürüm ya. Patlatırım. Sıka sıka.
Birdie, birdie, birdie.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar benim karakterlerim bunlar. Senin karakterin ne? O söyleyebilir misin? Ben şimdi annemin telefonunu alıyorum. Sen yaza dur chat'e. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Brawler Arda, hadi bir şeyler yaz ya. Hangi karakterin iyi onu söyle bana. Hangi karakterler var? Ben şu an oyundayım. Kodu sana göstereceğim. Daha doğrusu kodu sana söyleyeceğim buradan. Annemin telefonundayım şu an. Buradan şarkı açacağım. Oradan oynayacağım. Aynen telife girer. Telif yeriz. Çırpınırdım kara deniz. Bakalım. Shelly, Nita, Colt, Bull. Tamam, tamam. Senden aldığım hesabı ne yapacağım? Çekiliş yapacağım kardeşim. Alacağım ya. Hadi bakayım, ben sana kodu söylüyorum. Söyleyeyim mi? Kodu söyleyeyim mi şimdi? Arda, kodu söyleyeyim mi? Çırpınırdım kara kara deniz.
Kime diyorum ki Brawler Arda niye geç cevap veriyorsun ya? Ben şu an oyundayım. Kodu söyleyeyim mi sana? Şu an kodu söyleyeyim mi? Kardeşim. Kodu söyleyeyim mi? Kodu söyleyeyim mi Arda? Öf. Çırpınırdım kara kara deniz. Nasıl Türk'üm yanına. Ay ay. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu arada ben oyunun müziği kapatacağım. Ağlamam geliyor. Sana söylüyorum. X. Bak X C H W P R X C A A O H W P R X C A A W P R. Bu kadar. Hadi söylüyorum ama Allah Allah.
Yan hesaptan da bakıyorum şu an canlı yayına. Yan hesaptan da bak. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Neyse arkadaşlar, Özgür Yekta gel.